Selam. Hoş geldin İloş. İlayda, ben bu arada yayın saatlerini paylaştım topluluk kısmında. Aklıma geleni. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar, merhabalar. Hoş geldiniz. Topluluk kısmında YouTube kanalımın paylaşımlar, gönderiler kısmında paylaştım. İyiyim. Elnur hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? <laughs> Arkadaşlar, yayını beğenip kanalıma abone olabilir misiniz? Yeni gelenler varsa eğer. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, yayını beğenmeyi unutmuyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hiç problem değil. Şöyle yapıyoruz. Biliyorsunuz ki direkt kanalda gizliyorum bunları. Güle güle. İyi, sen nasılsın? Selam, hi. <laughs> Teşekkür ederim bu arada. Hemen şu mesajı da sabitliyorum. Tabii benim. Çok benziyoruz, değil mi? <laughs> I'm good. You? Alo, merhaba. <laughs> Hoş geldin Veys. İyiyim İlayda, sen nasılsın? Evet, bugün yayını çok uzun tutamayacağım. Çünkü bayağı bir işlerim var. Size de söz verdiğim için gelmek zorunda kaldım. Yayına da dedim hani ara vermemiş olayım. Evet, her şey yolunda. <laughs> Bir sıkıntı yok. Elimi de yaktım. Kendimi de tebrik ediyorum. <laughs> Anyways. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş artıyor ama <laughs> yayınım çok uzun sürmeyecek, şimdiden söylüyorum. Ama yarın itibariyle daha tempolu bir şekilde yayın açacağım. Ne yorum attı? <laughs> Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. <laughs> İşim var arkadaşlar. Çalışıyorum. Slay. Sana da slay. Saygı duyuyoruz Berkaycığım. Nasılsınız arkadaşlar? Anlatın bakalım. Sen de kendine iyi bak. İyi geceler. Folkart'ta çalışıyorum. İzmir'de. Evet, seni banlayabilirim işte. Mesela bu boş insanlara ne gerek var? Neden gülmesin erkek adam? Yasak mı var öyle be? Ha? Öyle bir yasak mı var? Soruyorum. Evet, kafam yuvarlak. Neyse, ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. İyiyim Niyazi. <laughs> Sadece bir selam vereyim dedim. Tayin pekmez. <laughs> Tayin pekmeze mi benziyor? Yani yayın benim yayınım, kanal benim kanalım. Sen gidebilirsin. Ne olur evimi bassan bir şey olmaz. İyiyim Hamza, sen nasılsın? Onu söyleyemiyoruz Ömer. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugün moderatörlerim de izinli. <laughs> Saldım onları. <laughs> Kendinize iyi bakın. Yarın saat tam 12'de yayında olacağım. Güzel gidiyor.
Yarın daha güzel bir yayın açarız hep beraber. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Anlaştık. Evet, çok kısa oldu. Üzgünüm. Bugünlük böyle olmak zorunda. Teşekkür ederim. Hayır. Gece 12'de açıyorum yayınları. Her gün gece 12 yayın günümüz. Her cumartesi saat 8'de video günümüz. Videoları da kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Belki sürpriz yapıp böyle çok güzel bir topluluk getirebilirim buraya. Kendinize iyi bakın. Muah, öptüm.